Gerekli. Normalde bende Kizu Kenji vardı ama karşımda Magma Kenji gördüm arkadaşlar. Nasıl mümkün olabilir? Durun bekleyin. Savaş gününden göstereceğim. Ona hesabıma girip bekleyin. Nasıl olur? Dur ya. Bakın arkadaşlar. Bu ne?
Oh, the bro yakitori.
Bu nasıl bunun olabiliyor arkadaşlar? Hatta maçı izleteyim, bekleyin arkadaşlar. Bu oyuncu. Yani arkadaşlar nasıl olabiliyor? Yani Kizu Kenji benim yan hesapta var ama öyle değil. Bu Magma Kenji olabilir. Bakar mısınız?
Only agony awaits the weak.
Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Lütfen bunu şeye çıkarın lütfen.